Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nokta. Evet, bugün sizlerle birlikte kardeşim olan Kıvanç'ın gizli sunucusuna gireceğiz. Şu an açık gördüm ve bir kod yazdım. Sunucuya katıldığımız yazmayacak. Çok güzel. Hadi bakalım. Girdik sunucuya. Giremedik, bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada belki biraz, yani bilmiyorum, Java Edition nasıl desem. Java'da Minecraft gelebilir. Şu an Bedrock'tayız. Gördüğünüz gibi. Hadi yüklen artık. Fark edecek bizi. Yüklendi. Bunlar ne? Direkt elimde garip bloklarla doğdum. Neyse, kar topum var. Garip. Aha, bir tane mesaj var. Bu ne? Burası neresi? Lan. İskelet. Yan. Görecek bizi. Senin yüzünden iskelet görecek. Kıvanç bizi görecek. Ulan. Arkadaşlar çok sessiz davranmamız lazım. Arkadaşlar şu an çok sessiz davranmamız lazım. Kıvanç her an bizi duyabilir. Sessiz gene. Şu eşyaları envanterimden atacağım. Bir tek bloklar kalsın. Şunu at.
Benim de.
Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şöyle atarsak. Aynen. Hiç gelmez.
Abi. Sen benim sunucuma mı girdin?
Yo, ben Minecraft videosu çekiyorum kendi sunucumda da.
Öyle mi? Tamam.
Arkadaşlar az daha yakalanıyorduk. Çok riskli. Şu an hangi yere gitsek? Şuradaki eve... Oo! Evler bayağı garip. Şu an görüyorsunuz altta isim etiketi var. Eğilerek gitmemiz lazım.
Aa, tüm eşyalarım da gitti ya. Neyse taş kazdım.
Baksanıza bayağı şey yapmış. Eve bak. Değiştirmiş. Mavi beyaz yapmış. Hızlıca hızlıca görmeden maden kazarken bize hemen bakalım. Çünkü hmm, bakalım. Yani bu evleri niye böyle değiştirmiş arkadaşlar? Çok garip. Baksanıza. Neyse. Arkadaşlar saman var. Hemen samanları çökelim.
Çıktım yiyeceğim sandıktan ekmek yapayım.
Baksanıza arkadaşlar. Bir tek bu ev değişmemiş. Acaba neden? <gasps> Geliyor. Geliyor hızlıca. Kalenin arkasına gireceğim. Kale bayağı büyük. Yer altında ev var.
Neyse birazcık elmas alayım.
Elmasları da var arkadaşlar. Bu videoda onun elmasını falan her şeyini çalacağız.
Neyse alayım ben ya.
Kanka inşallah gitmez.
Havuçları.
Ay bayağı da acıktım. Şuradan tavuk. Bir şey yiyeyim. Tavuk iyi.
Arkadaşlar hemen soğanlarımızı dönüştürelim buğdaya.
Ekmek, ekmek.
Ve ekmek yapacağız arkadaşlar. Kıvanç bizi fark etmemesi lazım. Kapıyı açalım. Ha, içini açalım sandık. <gasps> Ekmek, bir sürü ekmek, çok iyi. Ama bize crafting table lazım şimdi. Elma da bulduk. Çok iyi, çok iyi. Bize crafting table lazım.
Abi.
Efendim?
Yazılar görüyorum. Minecraft sunucunda bir şey olabilir mi?
Ya bilmiyorum, belki e, sunucun hataya
Ne?
sunucun belki hataya girmiş olabilir. Arkadaşlar gördünüz mü? Creeper patlattı da. What? Bu ne, ne bu ne alaka? Kıvanç bu sunucuda bir gizemler değiştiriyor.
Lan?
Çeviriyor galiba.
Sunucuda bir şey. Hı? Ayak kırıyor.
Nasıl sunucuda birisi var?
Abi sunucuda olmadığına emin misin? Çünkü eşyalarımı kaybettim.
Ben bilmiyorum ki.
Eşya toplamam lazım.
Arkadaşlar az daha bizi fark edecekti. Daha demin kaleden çıktı. Ve sandıkta Ender ejderha yumurtası altmış dört tane. Bu yüzde yüz creative açtı. Lan görecek. Görecek. Lan, lan bu tarafa geliyor. Hemen sandık kapıyı kapat.
Lan?
Eğil eğil. Allah tam dibimizde arkadaşlar.
Oğlum ben görünmez iksiri yapmayı unuttum ya.
Arkadaşlar. Tam o diğer yerde. Gelmesin sakın buraya. Çok riskli. Şöyle biraz ejderha yumurtası koyalım. Belki ejderha yumurtasından dolayı gelmez buraya. Buradan nasıl çıkacağız? Geliyor, geliyor. Hayır.
Lan?
Arkadaşlar çok riskli.
Aha. Aha biz, ben buraya böyle bir şey koymamıştım. Köylerin evini bozuyor. O kadar köylerin evini geliştirmiştim.
Şu an görmemesi lazım. Arkadaşlar çok riskli bir yer. Hayır, dönmemesi lazım arkaya. O, ne? Oha! Şansa bak arkadaşlar. Hmm, adam Kıvanç, Kıvanç ne yapıyorsun sunucunda?
Eşya arıyorum.
Arkadaşlar.
Eşya lazım bana çok fazla.
Lan bunun kapısı yok. Burası boş. Hemen hemen.
Arkadaşlar köy bayağı garip. Hah, iksir standı buldum. Hızlıca ekmek toplamam lazım.
Şu kazmamla bir yeri kır.
Kazma. Arkadaşlar kazmasıyla niye bir yere kırıyor? Akıl, akıl yok galiba.
Gereksiz olan bir yeri kır. Bunlar ne alaka burada ya? Her yeri bozuyor şimdi ben onları. Neyse bir yeri kırayım da keyfim yerine gelsin.
Ya crafting table bulmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin nasıl kurtulduk gördünüz mü? Ya kör ya da başka bir sebep. Bence kör.
Abi sen köy kör mü dedin birisine?
Evet.
Duyuyorum orada.
Evet kör. E, evet birisine kör dedim de.
Kime dedin?
Ya bir tane benim e, arkadaşımla oynuyorum da kör ya. Hiçbir şey yapamıyor doğru düzgün.
He. O gerizekalıdır he, sana söyleyeyim.
Aa, köylüymüş arkadaşlar. Golemlerle çevrilmiş. Nerede şu an o? Şu an onun bir yerini tespit edelim. Ona göre o tarafa doğru gidelim. Biz burada belediye başkanı nerede? Tam bakayım nerede şu an? Oraya gitmeyeceğiz. Burada ağaç kazıyor. Hızlıca gitmem lazım. Evleri kontrol edeceğim. Belki ihtiyacım olan bir şey olabilir. Şu an çünkü crafting table'a acayip ihtiyacım var. Aç şu kapıyı. İçerisi boş. Devam devam devam. Aramaya aramaya. Bak bak. Yukarıya bak. Hiç sandık olmaz mı köyde ya? Hiç sandık yok köyde de. Bu. Biz buradan zaten çıktık. Başka köy. Aha yağmur yağmaya başladı. Acaba yağmur dinecek mi ya? Gök gürültümeye de başladı. Zombiler. Hayır. Zombiler saldırıyor bana.
Oh be. Lan. Neyse. Başkan olduğumdan istediğim her şeyi yapayım.
Hayır.
Ne?
Zombiler saldırıyor.
Ne?
Arkadaşlar bize eşya lazım herhalde. Daha hemen eşya lazım.
Canım çubuk. Çabuk muyum? Ekmeğimi lazım. Şeyin orada e, kına çalışma masam var ağaçların orada.
Hmm. Ağaçların orada çalışma masası varmış. Arkadaşlar kaçmalıyız. Kaçmalıyız.
Kaç kaç.
Hemen sığınacak bir yer bulmamız lazım. <gasps> Burası niye böyle bedrock'la kapatılmış? Aha arkadaşlar. Kıvanç iskelet şey iskelet tarafından vuruldu hemen. Aa bura nere?
Eşyalarımı almaya. Oha.
Bize kazma lazım. Kazma nerededir acaba?
İnşallah benim kazmam. Bir ah eşyalarımı yer. Bunlar boş olan şöyle.
Halı elimdeki kılıç ve elimdeki kazma.
Arkadaşlar şu an elimle kırmam lazım.
Çok şey girmem lazım.
Kırdım kapıyı. Bize şu an acil kazma lazım. E, şimdi Kıvanç belediye başkanıysa her işi yapabilir. Mesela gündüz yapabilir, şey yapabilir. Bu çok riskli bir hareket. Sen kapıları yanlış koymuş gibi şuraya koyayım. O ne oluyor? Eğilmem lazım. O nasıl bir kılıç? Ah, arkadaşlar şu an çok riskli. Ya hala gece. <gasps> Gündüz oldu, nasıl oldu? Sen belediye başkanı yaptı bunu. O da Kıvanç. Öldüğü an eşyalarını almam lazım. Çünkü başka başka çaresi yok bunun. Ya da crafting table'a ulaşmam lazım. Nerede şu an? Gördüm.
Şimdi ne oldu neyse.
Küçük, aa, küçük köylü, ne haber küçük köylü, nasılsın?
Demire ihtiyacım var. Üzgünüm. Tek attım da goleme ya.
Demir, demir golemlerini mi öldürüyor?
Demir lazımdı da öldürüşüm geldi. Neyse. Tekrar bir demir golem yapıyorum.
Oha çok zengin. Ben gidiyor. Ben de onların demir golem. <gasps> Sessiz olmalıyım. Demir golem.
Elmas mı alsam almasam bilemiyorum.
Ben de onun, ben de o elmas, elmas al bence. Dur sesimi değiştirip arkadaşlar onunla elmas alması söyleyeceğim. Köylü olarak. Ha ha ha.
Ben köy bilmiyorum yine. Oh, kim diyor bunu?
Bence ben Türkçe biliyorum ama ha ha. Bence gidip elmas almalısın ha ha.
Yok ben elmas almayacağım. Şu an ihtiyacım yok. Domuzlara ihtiyacım.
Arkadaşlar şimdi
Lan gel lan buraya, domuzları hiç sevmem. Yemeği de sevmem. Ama koyunu öldürmeyi severim.
arkadaşlar şimdi girdim. İçeri girdim. Golemleri keseceğim.
Golemlerin İnşallah golemleri korur adamları.
Tek yedim. Arkadaşlar çok güçlü golemler. Görecekti. Görecekti. Kaçmalıyım hemen.
Neyse ki atın oraya bakıyorum ya. At git gel.
Arkasından arkadaşlar.
Gel lan gel gel.
Az daha görecekti ha. Az daha saflığımıza geliyordu.
Gör işte geber.
Şurada boşluk var. Ben hemen eşyalarımı alacağım.
Golemlerin yanına gittim. Demire ihtiyacım var. Golemler gel buraya. Ha ha.
Allah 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 geldi geldi. Merdivenle hemen yukarı çıkmam lazım. Burada benim. Oha çok güçlü Kıvanç. Oha bu kadar. İnşallah sıkılıp bırakır o iş. Ölmüş.
Eşyalarımın çoğu yanına gitmem lazım.
Eşyalarım. Cici eşyalarım.
Arkadaşlar şu an eşyalarımı topluyor. Sessiz olmalıyım. Evet evet. Oha, demir o kadar mı güçlü? Oo, demir golemi nasıl ittirdi gördünüz mü? Oha.
Neyse.
Gidiyor. Bakayım neler bırakmış. Belki bir şeyler bırakmış olabilir.
Bunlar da kırılmış herhalde. Hiçbir şeyim yok da. Lan benim botlarım ve göğsüm nerede lan?
<gasps> Düşürmüş. Ya galiba bence yüzde yüz lava düştü falan diye düşünüyorum inşallah. Ekmek.
O burada lav yok ki lan.
Topla topla topla. Topladım topladım. Çık çık çık. Merdivenden çık çık çık. Oh, topladım. Giy.
Neyse.
Giy. Giy.
Golem öldüreyim.
Giy. Yok.
Ama o şey çok değerliydi. O kazma.
Kazmamız oldu arkadaşlar. Şimdi amacımız ne söyleyeyim mi arkadaşlar? Gideceğiz. Bankayı soyacağız.
İnşallah.
Bu nasıl bir kazma? Canına bak. Saniye yirmi hasar veriyor.
Lan benim yayım nerede?
Yayını ben acaba yayını kim aldı? Ben almadım. Yoksa Harkos, yoksa bana yardım eden gizli birisi mi var?
Yayım neredesin? Yayım neredesin?
Çünkü ben de
Gökyüzünde ayağım. Gözüm yayım. Gözüm yayım.
şu an şunu kıracağım.
Yay neredesin?
Bir dakika. Oha, ne kadar güçlü. Oha. Bir deneyeyim dedim. Çok güçlü. Geri koyalım.
Gel gitti.
Şimdi anlamaz.
Golem.
Çok güçlü.
Yayımı gördüyseniz eğer söyleyin. Söylemezseniz üçünüzü de öldüreceğim.
Çok güçlü, çok. Ben, ha çıktı. Ben de o sırada gideceğim.
<laughs>
Şu an...
İnşallah bankada para var. Neyse. Aa doğru.
Selam golem. Bana niye öyle bakıyorsun ben? Sadece gariban bir insanım.
Elması böyle vura vura ölmez ki bana kazmam lazım.
Bu ne? Hemen geri kapatacağım.
Neyse, ölümsüzlük totem koyayım elime.
Oh, dur dur. Allah görecek beni. Kör.
Neyse belediye başkanlık işimi yapayım. Yer biliyorsun.
Arkadaşlar gitti. Hemen elmasları çalmam lazım. Bu kadar az.
Ananı o ne? Abi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Elmasları çaldık ve kapıyı kapat.
Arkadaşlar elmasları çalacaktık. Hii, vurma. Vurma bana. Gel buraya. Seni elimdekiyle öldürmem lazım arkadaşlar. Öldürdük. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Belediye başkanı ise gündüz yapması lazım. İnsanlara iyilik yapması lazım. Arkadaşlar çok riskli.
Şu an bir su içeyim ya.
Gideceğim. Şu son alabilirsem alacağım.
Su içeceğim.
Eğer bu tuzaksa gerçek şey nerede? Arkadaşlar. Acaba.
Bir su kontrol edeyim bari. Şey, Fake'ini kontrol edeyim. Birisi geldiyse anlarım.
Allah, ama benim kodum sayesinde kimse fark edemiyor beni. Bu çok iyi oldu. Aa, kırabiliyorum. Ne? Ne? Arkadaşlar ya ben şimdi dur dur. O kontrol ederken onu öldüreceğim. Arkadaşlar ne oldu? Allah Allah, oyundan attı. Acaba neden arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar tekrar gidelim o zaman. Hadi. Bu sefer amacımız şu. Onu öldürmek. Öldürüp her şey eşyalarını alıp hükmetmek.
Lan lan lan. Lan oğlum var ya. Ekmek. Ekmek yiyeyim.
Arkadaşlar çok riskli şu an. Aha, hala sunucusu açık arkadaşlar.
Kaldı.
Çok iyi. Çok iyi. Açık bırakmış Keriz.
Lan lan.
Kim kurtardı? Ölümsüzlük totemi. Arkadaşlar oyuna bile girmedim. Sesleri buraya kadar geliyor. Demek ki bayağı şey. Bakalım hala aynı yerde mi?
Doğru.
Oh, ben de hareket etmişim. Arkası dönükken hemen öldüreceğim onu.
Lan lan lan.
Benim ay ben.
Abi.
Ay. Sen neredesin? Aa!
Kim size kaçtın
Eşyalarımı geri almam lazım. Hadi. İnşallah eşyalarımı almamıştır. Almış. Arkadaşlar onu öldürmemiz lazım. Dur dur dur.
Ahmet oldu.
Oha lan, neden bu kadar kör? Oh. Arkadaşlar çok kör. Gerçekten kör.
Benim yayım nerede ya? Neyse.
Abi bu kadar kör bir insan olur mu? Neyse önümü kapatayım da görmesin.
Orada ben bir elmas blok mu gördüm?
Gel buraya. Seni öldüreceğim.
Ya benim kazmamı almış.
Oo! Kılıç çok güçlü. Aa! Arkadaşlar öldürmek çok zor. İnşallah eşyalarımızı almaz. Al, almış mı?
Yiyecek. Adam tüm eşyalarımı almış, en değerli eşyalarımı kazmamı almış.
Almış. Hayır, eşyalarımızı aldı. O envanterine bakarken en azından bir eşyamı kurtarabildim. Geri dönmem lazım. Arkadaşlar nasıl kurtulacağız? Tek çare bu. Hadi bakayım hadi. Hadi. Her yere bunlardan koymam lazım. Tek çare bu. Çünkü bunların özel bir gücü var arkadaşlar. Ve bunu ve bu bizim başkan Kıvanç bunların yanında ölüyor. Yani hasar yiyor. <gasps> Hasar yemeye başladı. Fark ettim, beni öldürdü ama. Arkadaşlar hasar yemeye başlıyor. Çünkü bunlar o, aha, öldü. Ve dedim ben size. Arkadaşlar bu hayvan, bu şeyler onu durmadan öldürüyor. Şimdi biz onun eşyalarını alacağız. Nerede bu?
Hayır eşyalarım. Hayır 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 hayır.
Oo, bir sürü.
Eşyalarım.
Topla topla topla. Aha artık. Bakalım. Ayla başkan şu an gündüz yapması lazım. Ama başkanlığını yapamıyor. Yani gündüz yapamıyor. Yaptı. Gene. Arkadaşlar şu an çok güçlüyüz.
Dur lan sen. Dur dur. Sana ben tek darbe yaparak.
Gel buraya. Şimdi senden intikamımı alacağım Creeper. Patladı. Neyse senden intikamımı alacağım. Gel buraya. Oyundan attı arkadaşlar. Neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.